Canlarım selam. Ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. on birinci sınıfların bugün parabolün son dersindeyiz. Bir parabol ile bir doğrunun birbirine göre konumlarına bakacağız. Ne yapar bunlar? Bir yerde kesişirler, farklı iki noktada kesişirler ve hiç kesişmezler. Şimdi dersimize başlamadan önce hemen bir ufak hatırlatma yapalım. Bir muhteşem üçlü yaparsanız beğenip yorum yapmanız ve abone olmanız çok ama çok önemli benim için. Yeni bir kanalız, büyümekte olan bir kanalız. Öyle söyleyelim. Şimdi notumuz ekranda. Farkındaysanız burada bir parabolle bir doğru var. Farklı iki noktada kesişirler. Tek noktada kesişirler veya kesişmezler. Ayrılar. Bunlar bizim ihtimallerimiz. Peki bu ihtimaller nasıl ortaya çıkıyor? Önce ondan bahsedelim. Bir, bir tane parabol denklemim var ikinci dereceden. Bir tane de doğru denklemi var. Bunların hepsini bir tarafa attın. Attıktan sonra oluşan denklemin bu. Bunun deltası sıfırdan büyük ise farklı iki yerde kesişir. Deltası eşittir sıfırsa teğet olur. Delta sıfırdan küçükse bunlar kesişmezler. İki parabol içinde bunlar geçerlidir. İki parabole baktığın zaman deltaları sıfırdan büyükse eşitlerin. Bunlar iki yerde kesişir mantığı vardır. Unutmayın, doğruyla parabol için geçerli olan şeyler parabol ile parabol için de geçerlidir. Şimdi canlarım, sorumuza baktık. Burada bir parabol var. Burada bir doğru denklemi var. Kesim noktalarını bul. Kesim noktasını sana soruyorsa hocan ya da kitap sana soruyorsa ilk yapacağın şey bunları direkt birbirine eşitlemek. Hemen eşitledim. Tamam mı? Aldık bu tarafa attık. X kare eksi iki x eksi sekiz geldi mi? Geldi. Şimdi ifade çarpanlarına ayrılıyor mu ayrılmıyor mu? Önce ona bakacaksın. Çarpanlarına ayrılıyorsa Allah'ın sevgili kulusun. İş basit demektir. Burası x ile x'in çarpımı. Burası eksi dört ile ikinin çarpımı. Çarptım eksi sekiz, topladım eksi iki. Yani burası x eksi dört ile x artı ikinin çarpımı geldi. Şimdi canlarım, buranın sıfır olması için şuranın dört olması gerekiyor. Buranın kaç olması gerekiyor? Eksi iki olması gerekiyor. Demek ki bir parabol ile çizdim. Bir tane doğrum var. Bunlar iki yerde kesişti. Kesiştikleri noktalardan birinin x'i eksi iki, diğerinin x'i dört. Bunların yerlerinin önemi var mı? Yok. Belki dört burada, eksi iki burada. Onu bilemem. Sadece bunu yaptım. Şimdi canlarım, neye dikkat edeceksiniz? Şuna dikkat edeceksiniz. Y'leri nasıl bulunacak? Y'leri istersen burada yaz, istersen burada yaz. Fark etmiyor. İkisinde de aynı çıkacak. Bak şimdi geldim yazdım. Eksi iki yerine yazarsam üç ile toplamı bir gelir.
Ve dördü yerine yazarsam dört ile üçün toplamı da yedi gelir. Al sana nokta eksi ikiye bir, dörde yedi. Olay bu canlarım. Şimdi geçelim bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuz yine bir parabol, bir doğru. Kesim noktalarını bul. Kesim noktasını bul diyorsa yapacağın şey belli. Bunları birbirine eşitlemek. Tamam mı canlarım? Hep budur. Başka yolu yok. At bir tarafa. X kare geldim. Şöyle x kare yazayım. Gel kalem geldi. X kare artı altı x artı dokuz eşittir sıfır çıktı. Bunların çarpanları x'e x mi? Evet. üçe üç mü? Evet. İki kök de aynı geldi. Bunun anlamı var şimdi. Bunun anlamı şu. Burası x artı üçün karesi eşittir sıfır ise x buradan eksi üç. Bu parabol ile bu doğru bir yerde kesişti. Bak bir yerde. Anlaştık mı? Peki nasıl yapacağız canlarım? Bir, şöyle bir parabol çizdin. Unutmayın tepe noktası değildir bak. Neden? Bunun tepe noktası eksi beş bölü ikidir. Yani şurasıdır. Eksi iki buçuk. Bu onun solunda bir yerde. Şöyle çizdin, geldin, teğet oldun. Teğet olduğun noktanın, teğet olduğun noktanın x'i kaç? Eksi üç. Y'sini ister buradan bul, ister buradan bul. Fark etmiyor. Aynı. Ben doğrudan bulmayı seviyorum. Eksi eksi üç eksi yediden üç eksi yedi kaç geldi? Eksi dört. O zaman eksi üçe eksi dört noktası çıktı güzel insanlar. Geçtim bir sonraki soruma. Bak şimdi bir parabol var, bir de doğru var. Bunların kesim noktası. Ama hocam doğruda x'li bir şey yok. Fark etmiyor. Aynı mantık. Sen bunu alacaksın. X kare x eksi dördü kime eşitleyeceksin? ikiye eşitleyeceksin. Eşitle x kare artı x burada eksi iki olarak karşıya geldi. Eksi altı eşittir sıfır. Çarpanları x'e x, üçe eksi iki. Çarptın eksi altı. Topladın bir. O zaman x buradan bunun zıt işaretlisi eksi üç gelir. X buradan bunun zıt işaretlisi iki gelir. Demek ki bu doğruyla bu parabol iki yerde kesişti. O zaman bu kesiştikleri noktalara bakalım. Birinin x'i eksi üç, diğerinin x'i iki. Y'leri ne? Ya y'leri zaten belli. Y eşittir iki. O zaman bunun da y'si iki, bunun da y'si iki. Hatırlıyorsanız analitik geometride biz bu doğruyu çizdiğimizde ne diyorduk? X'ler değişiyor ama y'ler hep aynı. Y'ler hep aynı. Mesela y eşittir ikide burası işte bire iki noktası, burası ikiye iki noktası, burası üçe iki noktası. Böyle gidiyor. Ama kim değişmiyor? Y değişmiyor. Mevzu bu. Geldim bir sonraki soruma.
Şimdi burada y eşittir x kare artı iki x artı üç parabolü ile x eşittir eksi bir doğrusunun kesiştiği noktayı bulunuz. Şimdi canlarım, x eşittir eksi bir doğrusu x eksenine dik olan bir doğrudur. Şimdi bu parabole baktığın zaman bunun da tepe noktası yine eksi birde. X eşittir eksi birde. Ne yapacaksın? O zaman senin yapacağın şey çok basit. X gördüğün yere gel eksi bir yaz. O zaman y değerine gelir. Eksi birin karesi birdir. Eksi iki artı üç. O zaman dört eksi ikiden iki geldi. Demek ki bunlar hangi noktada kesiştiler? Eksi bire iki noktasında kesiştiler. Olay bu canlarım. Geçtim bir sonraki soruma. Bu parabol ile bu doğru farklı iki noktada kesiştiğine göre. Demek ki sen bunları birbirine önce eşitleyeceksin. Eşitle x kare x eksi iki eşittir x artı m. Şimdi at bakalım sol tarafa. X kare yazdık. X'ler birbirini götürdü. Eksi iki eksi m eşittir sıfır geldi. Demek oluyor ki bunun iki noktada kesişmesi için şu ifadenin deltasının sıfırdan büyük olması lazım. Delta b kare. B ne? X. X yok. O zaman sıfırın karesi eksi dört çarpı a'sı kaç? bir. C'si kaç? Eksi iki eksi m. Sıfırdan büyük olacak. Eksi burayı artı yaptı. Sonra bir daha artı oldu. Büyüktür sıfır. dört m büyüktür eksi sekiz. M büyüktür eksi iki. En küçük tam sayı değeri de kaçtır? Eksi ikiden büyük en küçük tam sayı da tabii ki eksi birdir güzel insanlar. Geçtim şimdi buraya. Bunlar ne yapıyormuş? Kesişmiyormuş. Kesişmiyorsa hemen yine aynı mantık. Birbirine eşitle. X kare artı üç x artı m eksi bir eşittir x artı bir. At bir tarafa. O zaman burası x kare olur. Atarsan eksi x diye geçer. O zaman iki x olur. Atarsan eksi bir diye geçer. Burası da m eksi iki olur. Olay bu geldi. Kesişmiyorsa bu denklemin deltası sıfırdan küçük olacak. Delta neydi? B kare. ikinin karesi dört. dört çarpı a'sı kaç? bir. Çarpmada bir yazılmaz. C'si de m eksi iki küçüktür sıfır. dört eksi dört m dağıttım. Artı sekiz küçüktür sıfır. on iki küçüktür. Bunu buraya geri gönderdim. dört m. O zaman dörde bölersen üç küçüktür m. M'nin değer aralığı üçten başlar. Nereye gider? Tabii ki artı sonsuza. O zaman üç açık, sonsuz açık. Neden açık? Eşitlik olmadığı için. Geçtim bir sonraki soruma. Kesim noktaları A ve B. Demek ki iki yerde kesişiyor. Ve onun orta noktasını bul diyor. Şimdi hemen bir yudum su alayım.
Evet, çok güzel bir soru. Ben çok seviyorum bu soruyu. Bakın şimdi x kare artı beş x eksi iki eşittir x artı bir. Şimdi canlarım hemen bunları attın karşıya, x kare dört x eksi üç eşittir sıfır. İfade çarpanlarına ayrılmıyor. Hoppala. Şimdi ilk kez böyle bir şeyle karşılaştık. E ne yapacağız? Uzun uzun gidip deltadan mı bulacağız? Hayır, gerek yok. Bak şimdi bir parabol çizdim. Bir tane de doğru çizdim. Bunlar iki yerde kesişiyor. Biri burası, biri burası. Bu kesiştikleri noktalar nelerdi arkadaşlar? Şu denklemin kökleriydi. Anlaştık mı? Bu denklemin kökleri. Unutmayın. Bunların kökleri hemen buranın kesiştikleri noktalardı. Peki canlarım, bizden A ve B'nin neyini istiyor? Orta noktasını istiyor. Orta nokta kökler toplamının neyi olur? Yarısı olur. Neden? X'leri topla bölü iki. Peki kökler toplamı ne? Eksi B bölü A. Yani eksi dört bölü birden eksi dört. Bunun yarısı, o zaman yarısı ne geldi? Eksi iki. Peki hocam y'yi nereden bulacağız? Y'yi gidip direkt doğru da yerine yazacaksın. Eksi ikiyi. Eksi iki artı birden cevap eksi bir geldi mi? Geldi. Olay bu. Lütfen ama lütfen bu yöntemi iyi bilin. Şuraya virgül yazın. Sonra y'sini bulacaktın. Tamam. Y'si de aslında şura y bir, şura y iki, şurası da o zaman ne oluyor canlarım? y bir ile y ikinin toplamının yarısı ama gerek yok. Biz özel yoldan bulduk. Geçtik bir sonraki soruma. Parabol ile doğrusu kesişmiyormuş. O zaman ne yapacaksın? Çok basit. iki x kare artı x artı m eşittir x artı bir. Şimdi bir. Bunu attım karşıya. iki x kare artı m eksi bir eşittir sıfır. Bakın canlarım, kesişmiyorsa delta sıfırdan küçük. Delta ne? B kare. B yok, sıfır yani. Sıfırın karesi. Eksi dört çarpı a'sı kaç? iki. C'si kaç? M eksi bir. Küçüktür sıfır. O zaman burası eksi sekiz. Dağıtırsan eksi sekiz mi? Eksi sekiz ile eksi birin çarpımında artı sekiz küçüktür sıfır. sekiz küçüktür sekiz m. Bunu karşı atayım ki bir de da yön değiştirmeyle uğraşmayayım. O zaman bölersen bir küçüktür m gelir. Peki m'nin en geniş değer aralığı bu sefer birden başlıyor, sonsuza kadar gidiyor. O zaman bir ile sonsuz arası canlarım. Geldik buraya. Teğet olduğuna göre bunların teğet olması için şart ne? Tabii ki şu. Bunları birbirine eşitliyorsun. Deltasına bakıyorsun. Sıfıra eşit olacak. O zaman x kare eksi m artı iki x eksi bir eşittir x eksi beş. Bak şimdi. Canlarım, bunu karşıya gönderdiğinde bir eksi x olarak geçti mi? Bunu da karşıya gönderdiğinde artı beş olarak geçti mi? O zaman burası x kare eksi Şimdi burası ne olacak? M artı üç x artı dört olacak. Hemen önce şurayı bir açalım. Burası nasıl artı üç oldu? Şimdi burayı dağıtırsan eksi mx mi? Burayı dağıtırsan eksi iki x mi? Bir eksi x daha geldi mi? Burası eksi mx eksi üç x oldu mu? Eksi parantezinde m artı üç x geldi. Olay bu. Mevzu buradan geliyor. Şimdi ben bunun deltasını ne yapacağım? Sıfıra eşitleyeceğim. Deltayı sıfıra eşitlersem b kare yani m artı üçün karesi eksi dört çarpı c'si de kaç? dört eşittir sıfır. M artı üçün karesi eşittir kaç? on altı. Karesi on altı olan sayı bir canlarım dörttür. Bir de tabii ki eksi dörttür. O zaman m buradan bir, m buradan kaç? Eksi sekiz. Şöyle bir düzeltelim. Kötü oldu çünkü. Bir saniye. Eksi sekiz de değil. Eksi yedi. Buradan çıkan sonuç toplamı da kaçtır? Eksi altı gelir güzel insanlar. Burayı nasıl eksi sekiz bulduysak artık. Geçtik bir sonraki soruma. Parabolüyle doğrusunun kesim noktalarının A ve B'ymiş. Bunun orta noktası da apsisi üçmüş. N kaçtır? Bak şimdi. Hemen size olayı tekrarlıyorum. Bir parabolüm var. Bir tane de doğrum var. Bunlar iki yerde kesişiyor. Biri A noktası, diğeri B noktası. A noktası x bir, B noktası x iki. Bunların orta noktası olan C'yi soruyor. C'nin apsisi de üçmüş. Bak şimdi. bir. Bu üç nasıl bulunuyordu? Şöyle bulunuyor. X'leri toplayıp ikiye bölerek buluyoruz. Böl iki karşıya geçti. x bir ile x ikinin toplamı altı. x bir ve x iki ne? Bunlar birbirine eşitle. X kare eksi nx artı üçü kime eşitleyeceğiz? Eksi x artı dörde eşitleyeceğiz. Attık. X kare eksi nx artı bir eksi bir eşittir. Ne geldi? Şurası bir saniye. Ee, eksi bir değil. Şöyle bir sileyim. Yanlış oldu. Bir daha bakalım. X kare eksi nx. Bu x'i buraya gönderdim. Artı x oldu. Bunu karşıya gönderdim. Eksi bir oldu. Şimdi düzeldi. Heh, böyle geldi. Burayı bir x parantezine alalım. Şöyle olacak. X parantezini alırsam bir eksi n gelecek. Şöyle olur. Ve eksi bir eşittir sıfır. Peki canlarım. Bunların kesişme noktaları x bir ve x iki ya. Bu x bir ve x iki bu denklemin neleri?
Tabii ki kökleri. Kökleri ise şu an kökler toplamı kaça eşitmiş? altıya eşitmiş. Kökler toplamı eksi b bölü a eşittir altı ise eksi b'si kaç? bir eksi n. A kaç? bir eşittir altı. Eksi bir artı n eşittir altı ise n buradan kaç gelir? yedi. Sağlam soru. Bak baba soru. Anlaştık mı? Gerçekten zorluk düzeyi direkt dördü hak ediyor. beş üzerinden dördü hak etti. Olay bu. Şimdi geldim en yakın nokta sorularına. Onlar da yine önemli sorular. Bakın şimdi canlarım, bir parabolüm var. Bir tane doğruya en yakın noktasını buluyorum. Şu benim doğrum olsun. Bu da benim parabolüm olsun. Bunun özelliği şu. Diyelim ki en yakın nokta burasıysa bu noktadan geçen teğet buna paralel olmak zorunda. Bak şuradan geçen şu teğet bu aşağıdaki doğruya paralel olmak zorunda. Bu doğrunun denklemi y eşittir x eksi bir mi? E, paralelse eğimleri eşit mi? Bunun eğimi bir ise bunun eğimi de bir mi? Ve şurada ne var? K olsun. Niye? Çünkü bu ötelenmiş hali. Burası eksi bir ise burası artık eksi bir olmaz. Peki canlarım, bu nokta ne? Bu noktayı da bulacağız. Şimdi şurası da bizim x kare artı üç x artı üç do, e, parabolümüzün denklemi. Şimdi bunlar teğet ya. Teğetse nasıl yapıyorduk? Bunları birbirine eşitliyorduk. üç x artı üçü kime eşitliyoruz? X artı k'ya eşitliyoruz. At bir tarafa x kare iki x üç eksi k geldi mi? Geldi. Canlarım bunun anlamı şu. Buranın deltası eşittir sıfır olacak. Delta b kare dört eksi dört çarpı üç eksi k eşittir sıfır ise e, dörtten dört çıkarsa sıfır olur. Demek ki şurası bir olacak. O zaman üç eksi k bir ise k da kaç gelecek? iki gelecek. Doğrumuzun denklemi y eşittir. Tabii ki ne oldu? X artı iki oldu. Peki canlarım burası x kare artı iki x artı bir geldi mi? Geldi. Burası x'e x, tabii ki bire bir. Kesiştikleri nokta şurası eksi bir oldu. X de eksi bir. Eksi bir yerine yazarsan da bir geldi mi? Geldi. Olay bu. Bak özetliyorum. bir. En yakın nokta sorularında bu noktanın özelliği şu. Buradan geçen doğru buna paralel olacak. Şuna. Bunun eğimi bir ise bunun eğimi de bir. Ötelendiği, ötelendiği için burası artık K. Şimdi canlarım bunun denklemiyle şu denklemi birbirine eşitledim. Deltası sıfıra yaptım. Neden? Çünkü birbirine teğet oldukları için. Tek yerde kesiştikleri için. Delta sıfıra eşitlendiğinde K kaç geldi? iki. K'yı iki yerine yazdığım zaman şu geldi. Buradan çıkan x değerleri Eksi bir. Bu kesiştikleri nokta. Eksi birde geldim yerine yazdım. Artı bir çıktı. Geldim bir sonraki soruma. Bu soru özel bir soru. Kitaptaki çözümü farklı. Ben daha basit bir yol kullanacağım. Bir parabole orijinden çizilen teğetler dikse şu parabolün denkleminin deltası var ya, bu deltanı eksi bire eşit. Bak unutmayın. Bunun deltası eksi bir olacak. Bu bunun pratik yolu. Delta ne? B kare yani K'nın karesi eksi dört çarpı üç eşittir eksi bir. K'nın karesi eşittir on bir. K buradan bir kök on bir gelir. K buradan bir de eksi kök on bir gelir. Hangi değerini sormuş? Pozitif değerini sormuş. Cevap kök on bir. Geçtim on üçüncü soruma. En yakın noktasını sormuş yine. Gerçekten zahmetli sorular bunlar. Şimdi bir tane parabol çizdim ve yine kendim bir tane doğru çiziyorum. Buradaki nokta şurası olsun. Bu noktanın özelliği buradan geçen doğru arkadaşlar buna paralel olmak zorunda. Pek paralel gibi durmadı ama paralel. Şimdi bunun denklemi y eşittir üç x eksi iki mi? Evet. Bunun denklemi de o zaman y eşittir üç x artı k. Burası da iki x kare eksi x artı üç. Bunları birbirine eşitleyeceğim ve delta sıfır yapacağız. Eşitleyelim. iki x kare eksi x artı üçü üç x artı k'ya eşitledim. iki x kare eksi dört x artı üç eksi k eşittir sıfır. Deltasına bakın. Delta b kare on altı. dört çarpı iki çarpı üç eksi k eşittir sıfır. on altı eksi sekiz ya. Eksi yirmi dört olur. Eksi sekiz ile eksi k'nın çarpımında sekiz tane k olur. sıfır. K buradan kaç gelir? bir gelir. K bir ise şimdi K bir, o zaman benim denklemim şu oldu. iki x kare eksi dört x artı iki eşittir sıfır. Böl ikiye x kare eksi iki x artı bir eşittir sıfır. X'e x. Eksi bire eksi bir. X buradan bir gelir. X buradan bir gelir. Demek ki şu nokta bir. Apsisini sormuş. Ben hepsini bulacağım. K'sı bir ise bu denklem üç x artı bir. bir yazarsan da yerine y'si de dört. Ama sadece apsisini sormuş. O zaman cevap bir çıktı güzel insanlar. Geldik son sorumuza. Şimdi yukarıdaki koordinat düzleminde fx eşittir böyle bir şey var. Fonksiyonun grafiği x eksenini A ve B noktalarında kesmekteymiş. Tamam. Y eşittir eksi x artı dört doğrusu fx eğrisini Grafiğini B ve C noktalarında kesiyormuş. A B C üçgeninin alanı nedir? Şimdi tane tane göstereceğim. Önce şu bölü ikilerden bir kurtulayım. Ne yapalım? iki ile genişletelim. O zaman eksi x kare artı üç x artı dört. Bunu yapma hakkınız var. Niye? Bir fonksiyonu iki ile çarptığın zaman sadece y'deki yer değişir. Ama x eksenini kestiği noktalar değişmez. O zaman burası x'e x ama biri eksi. Şurası dört, şurası bir. Eksi x bak artı dört x üç x geldi. O zaman eksi x artı dört ile x artı birin çarpımı, ben sonuçta x eksenini kestiği noktayı buluyorum. Eşitledim sıfıra. X buradan kaç geldi? Eksi bir. Demek ki şurası eksi birmiş. Peki canlarım burası zaten dört olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Şuradan. Bu doğru canlarım bununla kesişiyor ya. Peki x ekseni kestiği noktayı bulmak için y'sine sıfır verirsen dördünü görürsün. Burası böyle. Şimdi bundan sonraki kısım şu. Farkındaysanız ben c'yi bulmak zorundayım. Ama c'yi nasıl bulacağım? Şöyle. Bu parabol ile bu doğrunun kesişme noktasında. O zaman gelin eksi bir bölü iki x kare artı üç bölü iki x artı tabii ki ne? Burası da iki eşittir eksi x artı dört. iki ile her iki tarafı genişletin. Ne olacak? Eksi x kare artı üç x artı dört. iki ile genişletirsen eksi iki x artı sekiz. Hepsini bu tarafa atın. X kare eksi beş x artı dört eşittir sıfır. X'e x eksi dörde eksi bir. X buradan dört. X buradan bir geldi. Demek ki bunların kesiştikleri noktanın x'i birmiş. X yerine bir yazarsan da y'si kaç gelir? Tabii ki üç gelir. Nereden yazdım? Bak şuradan yazdım. Eksi bir artı dörtten üç geldi. Alanı sormuş. Alan yüksekliğin üç, tabanın beş. Cevap üç çarpı beş bölü iki, on beş bölü iki gelir güzel insanlar. Dersimiz de burada biter. Hemen sahnemizi değiştirelim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz canlarım.